Çıkın siz haydi. Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Herkese hayırlı akşamlar. Arkadaşlar. Ne?
Espri yapıyorum. Gel sen devam et.
Onlar çıktı, ben kaldım yine, gördün mü? Arkadaşlar, kızların arkadaşı deprem için ölenlerimiz, yaralılarımız için Kur'an okuyacaklarmış, dua edeceklermiş. Bizi de çağırdılar. Biz de oraya çıkıyoruz şimdi. Zinnete gidiyor. Eğer orada da çekebilirsem çekerim inşallah dualarımızı, siz de katılın diye. Şimdiden Allah kabul etsin herkesin duasını. İnşallah tekrar görüşürüz. Ay, toplamışlar mı? Aç aç. Yok kapatıyorum, aç. Kolay gelsin hayatım.
Hoş bulduk. Ay hoş bulduk diyorum.
Ne yapıyorsun?
Sağ olasın.
<laughs> Beni görünce bu kadar heyecanlanma canım.
Kafam da karıştı. Nasılsın abla, iyi misin?
Vallahi iyiyim. Sizi görünce daha iyi oluyorum, daha mutlu oluyorum.
Balkona balkona hiç oralara oturma.
Evet. Nikotinciler balkona.
Hemen çıkıyorum. Hemen. Biliyorum, çok mahreçli güzel okuyorum.
Hı hı.
Ama böyle toplulukta okuduğumda heyecandan dümdüz okuyup gidiyorum.
Hı.
Yani şey, gaf diyerek okuyorum yani.
Yo, ben çok düz okuyorum yani. Hı.
Ama tecvidli okuyorum.
Ya ben kendi kendime öğrendiğim için orada nasıl okuduysam öyle öğrendim.
Evet.
Ben de kendim öğrendim anne YouTube'dan. Ama tecvidli öğrendim.
Bir hocaya işte ben de öyle öğrendim. Oradan öğrendiğim gibi nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Hani nasıl okuduğumu bilmiyorum. Ama sonuçta okuyorum, okuyorum.
Ya bizim eskiden hocalarımız o kadar dikkat etmiyordu. Biz hocalarla öğrendik ama yani aynen öyle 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 bir hoca sistemiydi yani.
Hmm. Sadece harfleri birleştirmesi işte öyle.
Köylerde hani camilerde gidersin ya
Teşekkür ederim. En çok ben yedim değil mi
Hmm.
toplanıp.
poğaçaları?
Yaz
Acaba
Her yaz giderdik
tatillerini
çocuklar nasıl öğreniyor şu an camide?
biz Rize'ye. Onlar tecvidli öğreniyorlar işte.
Yedide.
Gel.
Hmm.
sıfırdan başlıyorlar onlar temelde.
Hı hı. Onlar tecvidli öğretiyorlar.
İşte şu yüzden şu kızları çok yollamak istedim ama şimdi
Ben de çok istiyorum Kur'an öğrenmesini.
Aşkım.
ya aynen
Aslında tam öğrenecekleri yaş.
Gittiler öğrenci öğreniyorlardı, yarım bıraktılar.
yarım bıraktılar. İkisi beraber gidiyorlardı.
Hmm.
Sonra o gitmek istemedi, o gitmek istemedi.
Mertcan köyde gidiyordu. Çok güzel oluyordu. On...
Ama camide çok güzel öğrenmiş bizimkiler.
Köyde üç ay köyde cami.
Maşallah. Abla bana da açık bardağı doldurur musun?
Camide de şey yok, kız yok.
Açık bardağı yalnız.
Kız Kur'an kursu.
Hı hı.
Bizimkiler çok güzel öğrenmiş. Küçük bardağı açık doldurur musun?
Evet. Aynen öyle. Bilgileri de yani bu konuda biz çok eksiyiz.
Çok eksiyiz bence
Hı hı.
Ben her seferinde böyle şeyleri hep yollama taraftarıyım yani o yüzden.
de. Çocuklarımıza karşı. Küçük bardağı mı?
Çünkü
Hmm.
Aha.
gerçekten çok eksiyiz.
Tamam.
Eksiklerimiz aşırı fazla yani.
Ama şey buradaki camideki hoca ödev vermiyor mu? Evde şunlara çalışın falan diye acaba? Ya da şey okul dönemi mi olduğu için ya da çocuklar mı bize söylemiyor?
Veriyordur. Olur mu? Veriyordur. Veriyordur tabii ki, vermez olur mu? Hoca diyordur ki işte bir dahaki ders şuna şuna çalış gel.
Ben de hiç duymadım Yusuf.
Ben de hiç duymadım Mertcan'dan.
O, o da onun üzerine o da onun üzerine ne yapıyordur biliyor musun?
Yusuf da öğrenmiş mi?
Orada işte çocuklar hep beraber
Hiç bakmadım ama o gün anneme
Bir okutsana, çok
okuyacakken birbirlerini çalıştırıyorlardır.
anneme okutuyordu o gün.
çok güzel okuyor.
Emin ol
Çünkü
Birleştirmeli böyle.
öyledir yani.
şey yazın Mertcan camiye götürdüğümde, gönderdiğimde geldiğinde bunu öğrenmem lazım anne falan
Ba, B, bu. İşte anneme onları o öğretiyordu. Annem de bayağı öğrenmiş diyordu o sayfa.
Çok güzel
yapıyordu.
Hı hı.
öğrenmiş. Bir
Burada daha hiç
Birleştirmeli.
önce gidiyorlardı ya
duymadım onu.
Hmm.
çocuklar. O zaman gidiyor muydu Yusuf?
Okula gidiyor, pek ödevler var dedi pek.
Yok geçen sene gitmiyordu.
O zaman çok
Bu sene bir vaazda gördüm bugün.
Tamam mı? Hadi işte abdest alalım. Hadi şöyle yapalım diye böyle coştura coştura yapacaksın.
yani çocukların duaları kabul olur gibi
Gıcıklığına yapıyorum ha.
Evet.
Vallahi.
şeyler.
Bugün bir vaazda gördüm işte şey diyor.
Çocuğum da inadına beni
E, hani öbür tarafta
Beni döverim.
izliyor ya.
beraber olmak için işte namaz kılmadan gidecek bilmem ne, dedim ki öbür tarafta benimle beraber olmak istiyor musun?
Ama burası da rahattı. Yumuşacık. Onunkiler
Kuru benimkilerin.
İstiyorum zannediyor dedim.
kuru kuru kemik
Bununki etli.
İşte ben kılarım sabah namazını.
kemik. El, el üstünden.
Sude ben sabah erken kalkamam. Namaz kılarım ama erken kalkamam.
Demek ki kuru seviyor çocuğum.
Batacak illa.
Tabii sabah gece bire ikiye kadar kim tablet oynayacak?
İşte ona fazlasıyla fazlasıyla vakiti ona ayırıyorlar işte.
Tableti bugün kestim. Aynen. Bir de nasıllar biliyor musun?
Ona değil.
Tabletin şarjı bitiyor, telefona girişiyorlar.
Ay
Telefon bitiyor, tamam.
Bizimkiler de öyle.
benimkiler de öyle ya.
Bugün kestim komple.
Yani benimkiler demeyin. Bela çok oynamaz da Elif kafasını kaldırdığı gibi telefon.
Elif dün bir de grup kurmuş. Benim numaramı da eklemiş.
<coughs> Niye çıktın söyledi bana. Elif teyzem izin vermiyor dedi.
Ne, ne diyorsun?
Niye? Almış ya bugün de.
Instagram'dan konuşuyor zaten. <clears throat> Yeter, bir de WhatsApp'tan mı konuşacaklar? Instagram'dan yazışıyorlar yeterince.
Nebi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve aleyhil ahyar.
Elif de bakıyor.
Nerede Yasin? Şunları alsaydınız keşke. Niye açılmaz kız? Amin. Ay niye açılmıyor? Rahim Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin ala sıratın müstakim tenzilel azizir rahim litunzira kavmen ma unzira abauhum fehum gafilun lekad hakkal kavlu ala ekserihim fehum la yu'minun İnna cealna fi egnâgihim eglâlen fehiye ilel ezgâni fehum mükmehun ve cealna min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden feâşeynâhum.
Olsun. Allah'ım bizden bizleri affet, bizi marifet et, bize rahmet et. Sen bizim Mevlamızsın ve sen rahmet edenlerin en merhametlisisin. Sen bizim Mev bir saniye. Sen bizim Mevlamızsın. Sen ikram edenlerin en çok ikram edenisin. Sen bizim Mevlamızsın. Rahmet edenlerin en çok rahmet edenisin. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirlerin üzerine bizi galip kıl ve yardım et. Allah'ım katından rahmetini istiyoruz. O rahmetinle korkularımız gitsin, zorluklarımız aşılsın, küçük topluluklarımız büyük olsun, hastalıklarımız şifa bulsun, amellerimiz tertemiz olsun. O rahmetinle bizi güzelliklere ulaştır.
Ey insanları toplayan Rabbim, Allah'ım ümmeti Muhammed'i hidayetinin nuru üzerine topla. Ey insanları toplayan Allah'ım, ümmet Muhammed'in evladını da hidayetinin nuruna topla. Allah'ım biz senden samedaniyetin, vahdaniyetin, ferdaniyetin çok geniş olan izzetin ve rahmetin hürmetine istiyoruz. Kulaklarımıza nur ver, gözlerimize nur ver, kabirlerimize nur ver, kalplerimize nur ver. Allah'ım bize zahiri ve batini nimetlerini ver. Ya, ya Kavi, ya Daim, ya Hayyu, ya Baki, Allah'ım bize dinimiz için yetiş. Allah'ım bize dünyamız için yetiş. Kerim olan Allah'ım bize mühim işlerimizde yetiş. Halim ve kavi olan Allah'ım bize şa- şakilik yapanlara karşı yetiş. Şedid olan Allah'ım bize kötülük edeceklere karşı yetiş. Rahim olan Allah'ım bize ölüm anında yetiş. Rauf olan Allah'ım kabirdeki meselelerde bize yetiş. Allah'ım şu hatmi şerifi, Fatiha şerifi, İhlas şerifi, Salavat şerifi evvela hediye olarak rahmet nebisinin ruhlarına, ehli beytinin, âlinin ve hanımlarının, eshabının ruhlarına ulaştır. Allah onların hepsinden razı ve hoşnut olsun. Bütün peygamberlerin, bütün silsile-i sadatımızın, üstad, üstazlarımızın ruhlarına ulaştır. Onların hepsinden Allah razı ve hoşnut olsun. Üstazımızın ruhuna ulaştır. Allah onun aziz olan sırlarını mukaddes ve mübarek kılsın. Allah'ım şu okuduklarımızı senin peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hediyelerini cüzlerinden bir cüz kıl. Allah'ım kendi ruhlarımıza ulaştır. Babalarımızın ruhlarına ulaştır. Annelerimizin ruhlarına ulaştır. Akrabalarımızın, yakınlarımızın ruhlarına ulaştır. Bilhassa ümmeti Muhammed'in hidayeti ve bilhassa ümmeti Muhammed'in evladının hidayeti için ulaştır Allah'ım. Dinine yardım edenlere sen de yardım et. Müslümanlara mani olanlara sen de mani ol. Kitap inzal eden Allah'ım, hesapları çabuk gören Allah'ım, ey sıkıntıda olanlara yardım eden, üzüntülerini gideren Allah'ım, bizden sıkıntılarımızı, üzüntülerimizi gider. Sen bize ve bütün müminlere inenleri görüyorsun. Müminlere inenleri görüyorsun. Allah'ım ayıplarımızı ört, korktuklarımızdan emin kıl. Ey ikram edicilerin en ikram edicisi ve rahmet edenlerin en rahmet edeni. Üzerine sonrakiler de gelecek zamanın tamamında ona salatü selam eyle. Efendimiz ve Peygamberimiz Muhammed üzerine kıyamete kadar meleği alada ve melekler aleminde salatü selam eyle.
Efendimiz ve Peygamberimiz Muhammed üzerine bütün vakitlerin tamamında salatü selam eyle ve bütün peygamberlere salatü selam eyle. Mukarreb meleklere salatü selam eyle. Salih kulların üzerine salatü selam eyle. Sana itaat eden kullarının hepsine salatü selam eyle Allah'ım. Marifetinle, rahmetinle bize marifet et. Bize rahmet et. Bizi onlarla beraber dirilt. Ey rahmet edenlerin en merhametlisi. Allah'ım marifetinle, rahmetinle ve fazlınla bize marifet et. Bize rahmet et. Bizi onlarla beraber dirilt. Ey rahmet edenlerin en merhametlisi. Sen her şeye gücü yetensin, her şeye kadirsin. Allah'ım bütün Resullere selam et. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Lillahi Teala'l Fatiha.
Amin.
Fatiha dedi ya.
Estağfurullah.
İşlem olduğu için bunda inşallah kullanılır.
Kalan yokum benim.
Ama mesela diyorsun ki ya Rabbim şu borçlarımı ee, bir an önce edaya kavuştur ya Rabbi. Amin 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 diyeceksin burada da.
Hı hı, aynen.
Kabul eden kişilerin meşhurdur be.
Burada inşallah kullanılmaz. Çünkü onun bir aciliyeti var.
Biz
İnşallah derken hem şükür mahiyetinde söylüyoruz hem de bunu ertelemiş oluyoruz.
aynen ben de öyle dinledim.
Heh. Ama he.
Ama biz her şeyde kullanıyorduk bilinçsiz olarak.
Heh.
Bilmiyorduk.
Ama e, bunun yerine inşallah nedir biliyor musun abla? Bir nevi Ya Rabbim Allah'ın senin izniyle demektir.
Hı hı.
Allah'ın izniyle.
Aynen.
Biz de bunu eğer kullanamadığımız yerlerde Allah kısmet ederse, Allah nasip ederse kullanacağız. Allah nasip ederse Ya Rabbi ben şuradan aldığım parayı burayı vermeyi düşünüyorum diyeceksin.
Hı hı.
Ama e, Allah'ım e, buradan aldığım parayı buraya veririm inşallah dediğin zaman onu ertelemiş oluyorsun.
Hı hı.
Burada aslında her şeyi Allah Teala'nın izniyle söylemek zorundayız.
Evet.
İznini almak zorundayız. Bir tane peygamber vardı, hangisiydi hatırlamıyorum. İnşallah ki e, hayatında bir kere kullanmadı diye Allah Teala babasından gönül kırgınlığı olmuş.
Zeynep nerede? Aa, Recep abi mi?
Neden kullanmadın diye. Şimdi ismini hatırlamıyorum. Yanlış bir fetva da vermek istemiyorum.
Recep abi. Odaya girdin mi?
İnşallah Allah nasip ederse o kadar önemi var.
Efe'lerin odasına girdim, ona girmedim. Allah'tan çok şükür.
Her kelimemizde ve lügatımızda adım attığımızda dahi söylememiz gerekiyor.
Dalarım burada.
Çünkü her şeyin onun izniyle olur ya. Biz kesin hiçbir şekilde konuşamayız.
Zeynep burada yok.
Nasip olursa nasip ederse.
Evet.
Zeynep burada mı?
Ve bir şeyi amin derken ben de bunu duymuştum.
Yok. Hala o da.
Amini bir kere değil, üç kere tekrar etmemiz gerekiyormuş.
İçtim bir kere ben de.
Amin, amin, amin diye. Onu da ben böyle e, şey yap.
Ben bunu bilmiyordum.
Evet, amin, amin, amin demeliyiz.
Değil bir şey
Benim bir akrabam var, böyle bir şey e, dua ne yaptı mı mesela şeyden, gruplardan üç kere yazar amin amin diye.
İçtim arkadaşım. Bana getirdi niye?
Bu niye arka arkaya yazıyor ki derdim mesela.
Hı hı, üç kere söylememiz gerekiyor.
Bir kere yeter, üç kere niye yazıyor?
Evet.
Demek ki bir bildiği varmış.
Ben de zinnetten alıştım artık üç.
Evet.
Evet.
Evet. Amin, amin, amin de demek gerekiyor onlarda da.
Biz bir de genelde hep daim olsun öğrendik. Bir şey olacağı zaman daim olsun.
Evet. Evet.
Allah bozmasın diye bir şey yok.
Evet, bazı kelimeler de var.
Mesela biz onu da kullanıyorduk.
Bu kesinlikle bize empoze edildi. Rabbim bozmasın deniriz. Tövbe haşa. Allah Teala hiçbir zaman hiçbir şeyi bozmaz. Aksine daha çok iyi olmasını ister. Biz burada insanlar bozar. Burada ne yapacağız? Ne diyeceğiz? Rabbim onu daim eylesin. Ağız tadını, ağız tadını daim eylesin.
Allah bozmasın diye bir şey yok.
Huzurunu daim eylesin. Ne bileyim neyse.
Ne, o anda ne konu geçiyorsa.
Evet. Neyse onu yani. Biz kelimelerimizle o enerjiyi veriyoruz ve kelimelerimizi şu bilinci hemen kullanmamız lazım. Mesela ee, bazı kelimeler de vardı. Çok kullandığımız ama bak hatırlamıyorum şu anda.
Mesela ben bazen şey yaparım, Zinnet hemen oradan beni uyarır. Öyle deme.
Evet.
O öyle olmaz. Allah, mesela Allah bozmasın diye kullandığımda şey der, bak Zinnet hemen beni düzeltir.
İyi e, e, kelimelerin hep enerjisi var çünkü. Evet.
O yüzden yani
Gençlikte ta şey.
Evet. En, en çok da bu hamd ve şükürlerde çok dikkatli olmalıyız.
düzeltir, şey yapar.
Çok dikkat etmeliyiz yani. Bir şeyi biz istediğimiz zaman eee, her şeye Allah Teala ilk önce hamd etmek zorundayız. Bir duaya başlarken. İlk önce Ya Rabbi sana nasıl layık öyle hamd ediyorum diyeceğiz. Ondan sonrasında ne istiyorsak, kim için ne istiyorsak, kim için ne diliyorsak. Çünkü bütün hamdlar, bütün teşekkürler Allah'a bir övgüdür. Ve Rabbim her şey onun izniyle olduğu için ilk önce hangi kelimeye başlarsak başlayalım, hamd ile başlamak zorundayız. Yani neye başlarsak başlayalım. Hatim duasına başladık, namazda duaya başlıyoruz. Bunu artık bizim hayat felsefemiz haline getirmeliyiz. Yani hamdı hayat felsefemiz haline getirmeliyiz. Daha da bir sürü şey var. Şu an aklıma gelmiyor. Aslında bunları böyle sohbet ettiğimiz zaman yazmak, oradan böyle bakmak gerekiyor. Gündelik hayatımızda kullandığımız kelimeler aklımda şu anda geldiği için böyle peş peşe söyledik.
Hı hı. Ben hep kaydederim böyle önemli şeyleri de e, telefona.
Evet.
Aynı bu anlattıklarını dinledim.
Hı hı.
Hocadan ayrıntısıyla dinledim de ben de dile getirme şeyi yok ya, kabiliyeti.
Evet. Evet.
Aslında biliyorum ne olduğunu, dile getiremiyorum.
Evet.
Da niye kayıt etmedim bilmiyorum.
Zaten sohbetler, sohbetler bizim için çok önemli abla.
Hmm.
Kur'an ne kadar önemliyse, Kur'an'ı öğrenmek ne kadar önemliyse bizim için, sohbet de o kadar önemli.
Ne yani, bitti mi?
Çünkü sohbet neden?
Yanında mı?
Hayatımızda bazı şeyleri yoluna koymamız için bazı şeyler yeterli gelmez. Onun huşusu, onun şeyine kaptırmalıyız. Mesela bir namaz kılıyoruz. Namaz kıldığımız zaman ee, bir tanesi sahabelerden birisi, şimdi isimleri, ben de isim hafızası çok zayıf benim de.
Ben de öyleyim.
Tamam mı? Diyor ki ama o zamanlar narkoz yok. Hiçbir şey yok. Nasıl yapacaksın diyor. Nasıl acıya dayanacaksın diyor. Diyor ki ben namaza başladığım zaman diyor sen diyor başla. Bak öyle bir huşu var ki, öyle bir kaptırıyor ki kendini.
Hı hı.
Biz bizi kulağımız her yerde namaz kılarken.
Aynen öyle.
Aklımız her yerde.
Çocuk mu düştü, kapı mı çaldı, telefon, biz de öyleyiz yani.
Evet. Mesela ne diyoruz? Namaz kılarken evet, evet duydum öyle değil o kız.
Unuttuğumuz her şey aklımıza gelir.
Böyle diyoruz değil mi?
Aynen.
Çünkü namazda değil, orada aklımız.
Çünkü aklımız orada değil. Biz bunu da nasıl sağlarız biliyor musun abla? Mesela Subhanallah. Üç kere Subhanallah diyoruz. Kalkıyoruz, yatıyoruz, rüküde, secdede bir sürü kelime kullanıyoruz. Hepsinin anlamını öğrenirsek zaten kendimizi ondan alamayız.
Bir de kahve ver.
Zaten kendimizi kaptıramayız mesela. Allahu Ekber nedir? Allah büyüktür. Allahu Ekber sürekli söylüyorsun. Kalkıyorsun, yatıyorsun. Allah büyüktür. Onun huşusunu düşünebiliyor musun? Mesela Bismillahirrahmanirrahim hepsini de söylüyorsun. Bismillahirrahmanirrahim nedir biliyor muyuz? Çoğumuz bilemeyiz. Rah Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla.
Hepsini anlam var. Söylediğin hepsi.
Rahman nedir? Rahman bütün yaradan Rabbim kimi yarattıysa hepsine merhamet eder. Hepsine. Kafirine, e, herkese yani yarattığı her şeye rahmet eder. Rahim nedir? Sadece Müslümanlara.
Bir daha kaynat.
Yani ikisine de rahmet ediyor. Rahman'ı hepsine, Rahim'i sadece Müslümanlara.
Sıcak sudan koy da hemen kaynasın.
O yüzden Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla diye başlarız.
Bekle sıcak koy hemen kaynasın. Bekle.
Yani merham, orada da merhamet istiyoruz.
Hiç kaynar sıcak Yaptık mı?
Düşünebiliyor musun? Ne kadar güzellik var. Her şeye besmele ile başlamanın işte burada hazzı var.
Hı hı.
Besmele'ye de o yüzden bu kadar önemi var hayatımızda.
Ya siz neyle koştunuz bunu?
Her şey bununla başlayın diyor biz.
Şurayı dökmüyorum. Şunu dök abi.
Merhamet ederken bile biz birbirimize kızdık diyelim. Kin duyuyoruz. Birbirimize böyle işliyoruz. Aman kız var ya gerçekten yani iyilikle de olmuyor bir yere kadar diyoruz. Aslında çok yanlış. Peygamber Efendimiz onca zulüm gördü. Mesela bir tane kişi de diyemez ki o benim halimden anlayamazdı. Nereden biliyor? Ben evlat acısı çektim. Evlat acısı çekmiş. Nereden biliyor? Yetimdim. Yetimin nasıl? Çünkü yetim de olmuş. Öksüz de olmuş.
Aynen.
Anasını babasını da katlettiler. Torunlarını da katletti. Açlık, sefillik, savaş hali. Yani her şeyi aklına gelebilecek bütün zulümleri gördü. Ve zulümleri gör, gören kişi, bütün ailesini katleden kişiyi bile merhamet etti. Dedik affet, affetmek istedi ve Müslümanlığa e, Dönmek isteyince affediyorum dedi. Sadece namaz kılarken gözüme gözükmesin dedi. Hep böyle oradaki safhanın en son safhasında namaz kılıyordu. Ta ki Peygamber Efendimiz ölene kadar. Öldükten sonra ön safa geçebilir dedi. Yani onda bile o kadar merhamet ediyor yani. Biz ama o bizim malımıza böyle yapmış, bu bize böyle demiş, bilmem ne demiş.
Beller dururuk senelerce.
Yani biz kimiz? Hiçbir şeyiz. Ki Allah'ın hele bize merhameti sonsuz.
Şunu iki tane daha alalım.
O kadar günahkarız ki biz sadece dikkat etmemiz iki husus var bence. Bir, birisi hakkında bir şey söylerken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü her şeyde tövbe edebilir. Diyelim ki namaz kılıyor. Bak hiçbir şeyde tövbe etmezse o gün o vakit namaz kılmak istiyor.
Hı hı.
Evet, namazı neyle başlıyoruz? Tövbe ettim estağfurullah, tövbe ettim estağfurullah, tövbe ettim estağfurullah. Rabbim de onun tövbesini kabul etti o anda. Ne yapacağız? Eyvah, bütün işte oradaki yaptığı günahları biz aldık üzerimize. Eyvahlar olsun yani.
Teyze niye oraya koyuyorsun?
O yüzden ağzımızdan çıkan kelimeleri birisi hakkında bir şey söylerken hep dikkat edeceğiz. O yüzden Rabbim bize kul hakkıyla gelmeyin diyor. Dikkat edin diyor buna. Her şeyi affederim diyor.
Çok değişik bir şey.
Sadece kul hakkını affetmem diyor.
Buna niye sıkmıyorsunuz? Küçücük bir şey.
Evet.
Her şeyden kendimizi alıyor, alabiliyor.
Hı hı.
Kendimizi çekiyor. Bu dedikodudan çekebiliyor mu? İlla bir şekilde ne kadar kendini sıkarsan sık bir şekilde katılınıyor yani.
Evet işte. İşte ucu. Evet. Hele bir de dedikodu sadece abla kötülüğü için değil, iyiliği için de söyleyemezsin.
Hı hı.
Allah Teala Hazretleri diyor ki eğer kendi iyi bir tane adamın biri geçinemiyor.
Kendi, kendi orada olmadığı
Geçinemediğini Peygamber Efendimiz'e söylüyor. Diyor ki ben geçinemiyorum Allah'ım diyor.
Şaka ettim olmasın
Yani ne yapmam gerekiyor efendim diyor. Hani bereket istiyor aslında. Hani dua mı etmem gerekiyor, şöyle mi yapmam gerekiyor? Ne iş yapıyorsun? Bu iş yapıyorsun. Ne kadar alıyorsun diyor. Üç dirhem alıyorum. O zaman dirhem var.
Sen anlatmış.
Hı.
Evet.
Hmm. Ben de beni bilmiyorum.
Ee, o zaman diyor iki buçuk dirhem alacaksın diyor. Adam şaşırıyor, geri dönüyor yani bana diyor. Sonra bir zamandan sonra tekrar görüyor. Peki diyor yetiyor mu diyor. Böyle böyle söylüyorum, yetiyor diyor, iki dirhem alacaksın diyor.
Daha düşürüyor.
Daha da düşürüyor. Adam bunu hiç anlam veremiyor. Soruyor, benim dediğimi yap diyor efendim. Sonra e, zaman geçiyor. Bayağı bir zaman geçiyor. Sonra işte gel zaman git zaman. E, efendim onu görüyor. Efendimiz yolunu kesmiş ve soruyor. Çünkü annesi babasıyla yaşayan bir adam. Onları unuttum söylemeye. Yani çok kalabalık bir aile. Nasıl yapacağım diye. Ya Rab diyor öyle bir bereket verdi, öyle bir bereket verdi ki diyor yetiyor ve artıyor bile diyor. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum diyor.
Efendimiz'e soruyor yani ben diyor üç alırken diyor yetmezken iki buçuk oldu yetmedi. İkiye düşürdünüz yetti, nasıl oluyor diyor. Senin diyor emeğinin karşılığıydı iki dirhemdi diyor.
Hmm.
Biz bazen bunda da açgözlülük yapıyoruz. Çok kazanmak, çok kazanmak çok bereket anlamında değil ki.
Az olsun, bereket olsun.
Rabbim evet biz mesela önceleri ne derlerdi? Önceleri atalarımızın dedikleri o kadar güzel ki az olsun öz olsun derlerdi ya.
Hı hı.
Gerçekten az verip aratmasın, çok verip şaşırtmasın. İşte bunlar da böyle.
Amin.
Az olsun, bereket olsun.
Gerçekten onun bereketi vardı.
Ben Kotex kullanıyorum. Bilmiyorum.
Ay, bu alın teri,
Ben kullanıyorum.
Ben de.
alın teri diyorduk.
Son attığım videoyu izle.
Şimdi mesela insanlar öyle bir kazanıyor ki diyor ki hala daha yetmiyor.
Kesinlikle almıyorum.
Niye? Çünkü gelir o kadar fazla, alın teri o kadar az ki şükür etmeye
Şükür etmesin bilmiyoruz.
Açgözlü, açgözlü olduk.
yetmeye. Evet. Mesela şey Yuşa
Doyumsuzluk var.
Sirke aldım da eczane.
Efendi ne kadar boyu uzun değil mi?
Kotex'in yerini
Hmm.
Ne kadar boyu uzun.
unuttu, tutun götürdü.
İlk Adem Aleyhisselam'ın göre var. on beş metre oldu. on beş metreden bahsediyorsun. Bir bina büyüklüğünde ya. Bir bina büyüklüğünde bir adam.
Bir hayal et hele öyle bir insanı.
Evet. Yani o şükür azala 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 insanlar küçülmeye başladı.
İnsanlar küçülmüş diyorlar. Evet.
Hmm.
Efendimizin işte ayak izleri görüyorsun değil mi? Ne kadar büyük. O şükür.
Beylerbeyi Sarayı'ndaki eşyalar ne kadar devasa.
Evet, evet, evet.
Gittin mi girdin mi ona?
Hazreti Ömer de öyleymiş ya mesela, çok heybetli bir insan.
Evet, Hamza,
Hazreti Hamza,
İşte şey, Hazreti Yuşa'nın
Ömer.
Hamza da öyle.
mezarı mesela ne kadar büyük.
Diyorum işte.
Yani ben
Sen çırak.
Ne kadar uzun.
oraya gittiğimde çok şaşırmıştım. Ne kadar uzun bir mezarlık.
Hiç inanasın gelmiyor ama yani
Aynen insan hiç yansıyamıyor ama
Ben de Beylerbeyi
gerçek.
kocaman bir...
Sarayı'nın içindeki eşyalara çok şaşırmıştım.
Polisler mi oraya?
Çok devasa
Hiç gitmedim ben,
Evet.
eşyalar.
bilmiyorum da.
Zaten öyle olmasa o kadar büyük kaleleri. Şimdi düşün, şimdi surlar var, kaleler var. Ve o zaman hiçbir teknoloji yok, hiçbir alet yok, edevat yok. İşte şimdi mesela iş makineleri var, bir sürü şey. Onları insanlar kendi elleriyle evet yapıyordu.
Sadece omuz zoruyla yapılmış şeyler.
Nasıl yapıyordu? Yani insanın onu kendi eliyle yapabilmesi mucize düşünüyoruz ama akıl var işte. Orada da akıl tekniği var.
Hı hı. Siz bizim o taraflara bir gelseniz de o şeyleri, yeraltı e, şehrini bir görseniz ağzınız açık kalır.
Deniyorlar. Bence. Şeriatın gelmesi lazım.
Nasıl yaptınız? Nasıl o taşları, koca koca taşları nasıl getirdiniz?
Şeriatsız hiçbir hal yok yani.
Oraya nasıl soktunuz?
Yapacak bir şey yok.
Evet.
Şimdi vinç ne zor taşır o taşları.
Ama Allah'ın emri o.
Evet.
Akıl fikir ermiyor yani ona,
Biliyorlar.
Gerçekten yani mesela Mimar Sinan'ın yaptığı o
alet yok, edevat yok. He?
Bilmiyorsun arkadaşlar.
muhteşem eserler
Yani şey genç
Aynen.
nasıl ya o zamanın teknolojiyle e, söylüyorsun.
ne ziyan oldu.
Kesinlikle kaynaklanmış
E, siz mesela camilerde çoğunlukla öyle yapmış.
Hı. Evet yani hemen ilk yapıp da şey yapılmasın ama hani eskisi gibi değil artık.
Vaaz veriyor ya da işte ezan okunuyor. Ezan vuruyor, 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 vuruyor,
Kamera var, o var, bu var. Eskiden el
Yansıyor.
vuruyor, tamam mı?
hareketiyle yapılıyordu ama artık teknoloji de gelişti.
Ve bütün yerden yankı. O zaman hoparlör mü var?
Hani şeriatın gelmesi bir şey
Aynen.
Hiçbir şey yok.
değiştirmeyecek bence.
Vuruyor, vuruyor. Ses yankısı yankılanıyor.
Hı.
Onu nasıl akıl
Evet, şeriat
Sen nasıl hes- e, sen nasıl
ediyorsun?
gelmiyorsa idam yani
bunu hesaplıyorsun? Nasıl bir
Nasıl akıl ediyorsun?
şeriat ama yine idam gelmek zorunda.
matematik zekası? Nasıl bir zihniyet?
Ya düşünsene bir kişiye yapsam bunu ya da iki kişiye yapsam bunu bir daha
Biz şimdi işte beyinlerimizde tembelleştirdik.
Kesinlikle.
Hazıra, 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 hazıra.
olmaz.
Ve gitgide neslimiz iyice
Sün,
Ortada
tembelleşiyor.
İşte onu
süngerleşti.
gizlenir.
diyorum işte.
Anladın mı? Zaten bu
Eski
Gitgide böyle oluyor.
kadar açık Yaşanması
insanlar ta
Yaşanması biliyor musun?
sıkıntı.
Tabii canım. Benim annem de anlatır, dedem bize anlatırdı derdi.
Yani ya onlar daha bak aynı o zaman da değil miyiz?
Evet, o zamandayız
Aynen, aynen.
Aynı şimdi şu anda aynen o zaman.
gerçekten.
İşte küçük alametler
Ya tamam a- anlaşamazsan boşan,
Evet.
yavaş yavaş oluyor.
Evet.
evlen ama kocasının koynundan çocukları yani bebeklerini bırakıp başkasının koynuna giriyorlar.
Hemen çocuklarını koyup gidenler.
Daha ışınlanmalar olacak abla.
Sütünü akıdan.
Efendimiz arşa nasıl çıktı? Işınlan bak o zamanki durumla. Ee, daha ışınlanacak insanlar buradan buraya. Daha onu şey yapamadılar o kadar ama.
Biz çocukken bu telefonlar yeni çıktı.
Doğru değil mi?
Şey derlerdi o zaman. Öyle bir telefon çıkacakmış ki ta yurt dışındakiyle karşı karşıya görüşüp konuşacakmışsınız.
Evet, onu, şey, onu da derlerdi.
Evet.
Birbirini görecekmişsin derlerdi. Telefona bakardık, bir düşünürdük. Şu telefondan ta yurt dışındakini nasıl göreceksin, nasıl konuşacaksın? Bak şimdi yüz yüze istediğimiz kişiyle konuşabiliyor.
Evet.
İşte bu ışınlanma da onun gibi, biz göremeyiz de ilerideki çocuklar. O da olacak yani.
Ya bu
Evet.
Ömrü olana o da olacak.
televizyonlar için ne diyorlar? Ecit'le Mecit mi? Öyle bir şey.
Yani sonumuz
Hmm,
Hmm, onu
pek iyiye
Tam
bilmiyorum.
gitmiyor.
bilmiyorum ama
Onu bilmiyorum. Onunla da fetva veremem abla.
aynen öyle televizyonlar için bile bu deniyorsa telefonları artık
O çok farklı bir durum.
aynen.
bilemiyorum yani.
Daha çok şeyler var yani.
İleriyi düşünemiyorum ben.
Daha öyle bunu yapmak çünkü uyarı
Düşünemiyorum.
Unutturma bana.
böyle bir şey, bir bilgi bir bilgidir. Her şeyi en azından kısıtlar.
Her gittiğinde bir kelime kafana girse gene de
Kısıtlar işte, arada bir böyle şarj olmamız gerekiyor.
Evet. Bilmemiz gerekiyor.
Lan şurada benim örtüm vardı.
Biz he.
Kim aldı?
Sohbetlerden çok uzaklaştık. Sohbet en önemli şey.
Telefonumu fırlatsın.
Hı hı.
Bizi biz yapan kendine gel şeyi verdim.
Ne? Şurada benim örtüm var.
Biz öbür evdeyken haftada bir Yasin günümüz olurdu.
Kumaş.
Yasin'imizi okurduk, duamızı okurduk.
Ne güzel. Tülbentle gelmediğine bak.
İsteklerimizi söylerdik, Allah'tan isterdik. Ondan sonra da çayımızı, kahvemizi, e, herkes evinde ne varsa gülerdik, oynardık,
Arabayla gelirken tülbentle gelirim de yürüyerek gelmem.
Şimdi yürüyerek gideceğim.
evlerimize dağılırdık. O kadar güzeldi
Evet.
Şapkam var.
ki.
Evet öyledir.
Şimdi
Montumun şapkası.
Bak Allah sadece diyor ki ben size bu dünya, dünya nimetlerinin hepsinin hesabını soracağım diyor.
Mutlu geliyor mu? Nasıl gideceğim?
Bak fazladan yediğimiz her şeyin hesabını soracağım.
Nereye kadar?
Sadece diyor evinizde misafir gelirse o gün yapılan ikramların hesabını sormayacağım diyor. Bak ne kadar önemli bir şey. Biz ne diyoruz? Misafir geldiği zaman şimdi elimiz ayağımız titriyor. Gel, gel, gelecek beni bir telaşa sokacak diye. Halbuki bunlardan uzaklaştık. Rabbim bize merhamet ediyor orada. Misafir yeter ki çağırın diyor.
hele bu misafiri sevmeyenlere bu virüs de Allah'tan arıyordu bir göz.
Çünkü onun, evet onu yüzü suyu hürmetine belki bağışlanacağız. Biz bu kadar yiyeceğimizi nasıl hesabını vereceğiz yoksa? Efendimiz diyor ki bir tane fazlalık yiyemezsin. Efendimiz hep aç kalkardı.
Doymadan kalk diyor sabah.
Doymadan kalk.
Aynen.
Üçte birini karnını doyururdu. Biz homini gırtlak homini gırtlak yiyoruz.
Aslında bak veren elinden vermeyen el çok farklı. Ölümü bile farklı. Ben bunu çok yaşadım.
Tabii ki de. Evet kesinlikle Allah'ım herkesi veren Ee,
Aynen. Misafiri hiçbir zaman tasa etmedim.
evet.
Her zaman severim.
Ben de çok severim.
Hiç de sorun etmem yani.
Evet, misafir bereket.
Evinde bir paket makarnan da mı yok? Hiçbir şey bulamıyorsan mesela.
Evet.
Bir çay, çay zaten oluyor.
Ya hiçbir şey bulamıyorsan kuru bir çayın olsun ya.
İşte çay zaten her evde bulunan bir şey.
Evet. Su, su ikramı olsun.
Yanına bir makarna haşla koy. Güler yüz önemli olan.
Allah, Allah rahmet eylesin, bir tane ablam vardı, Hatice ablam.
Tatlı değil vermiyor Zeynep'e söz Ama getir yani.
Oraya giderdim, hoş geldin derdi. Ne olursun bir suyumu iç bari derdi. Beni su içmeden geri yollamazdı.
Aynen.
En azından su iç.
Bizler öyle gördük.
O kadar ikram önemli aslında.
Şey, Zeynep hastaydı.
Bizler öyle gördük, öyle biliyor.
Evet.
Falan vardı ya, okul açılmasını bekliyor.